Evet. Merhabalar. Bugün kitabımızla ilgili biraz şeyler konuşmak istiyorum sizinle. Evet, hoş geldiniz. İlk defa bir canlı yayın yapıyorum. Bu yüzden çok çok heyecanlıyım. Açıkçası TikTok'ta ilk defa bir canlı yayın yapacağım. Şimdiye kadar hep video çekiyordum ve videolarımı yüklüyordum. Bugün ilk defa böyle bir şey yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Tabii kitap severler yanımda olurlarsa daha güzel olacak tabii ki. Açıkçası. Evet, katılanlar tekrardan hoş geldiler. Evet. Şimdi bugün okuyacağım şey aslında çok benim sevdiğim bir öykü. Borges'in bir öyküsü. Ve epeyce de aslında göndermeli bir öykü. Ben bu göndermesini çok seviyorum. Bunu tabii bittikten sonra konuşursak çok daha tatlı olacak. Babil kitaplığından bir kitap. Seçmiş olduğum kitap. Bakalım sevecek misiniz? Ben okumaya başlayayım. Sonra bakarsınız, beğenirsiniz. Siz de belki bu kitabı edinip okuyabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Evet, ikinci hikayesi bu. Barcelos'un Gülü diye. Bodrum katının iki odasını kaplayan atölyesinde Barcelus Tanrı'dan, o belirsiz Tanrı'dan, herhangi bir Tanrı'dan kendisine bir öğrenci göndermesini istedi.
Gün batıyordu. Şöminenin cılız ışığı dans eden gölgeler yaratıyordu. Demirden lambayı söndürmek için yerinden doğrulmak çok zor bir iş gibi geldi. Yorgunluktan dalgınlaşan Paracelsus, Tanrı'dan istediğini hemen unuttu. Kapı çalındığında gecenin karanlığı tozlu imbikleri ve tüp boruları silikleştirmişti. Uykulu gözlerle doğruldu. Salyangoz gibi kıvrılan kısa merdiveni tırmandı ve kapının tek kanadını açtı. Bir yabancı girdi içeri. O da çok yorgundu. Paracelsus oturması için sırayı işaret etti. Diğeri oturdu ve bekledi. Bir süre hiç konuşmadan öylece durdular. İlk konuşan üstad oldu. Büyüklüğünü vurgulamaktan çekinmeden doğudaki ve batıdaki yüzleri bilirim dedi. Ama senin yüzünü hatırlamıyorum. Kimsin ve benden ne istiyorsun? İsmim önemli değil diye cevap verdi diğeri. Evine varabilmek için 3 gün 3 gece yürüdüm. Senin öğrencin olmak istiyorum. Sahip olduğum her şeyi getirdim. Bir çuval çıkardı ve içindekileri masaya boşalttı. Bir sürü para vardı ve bunlar altındandı. Çuvalı sağ eliyle boşaltmıştı. Paracelsus lambayı yakmak için arkasını döndü. Tekrar ona doğru döndüğünde sol elinde bir gül tuttuğunu fark ettim. Gülün varlığı huzurunu kaçırdı. Tekrar koltuğuna oturup yaslandı. Parmak uçlarını birbirine dokundurup şöyle dedi. Tüm elementleri altına dönüştüren taşı yapabileceğimi biliyorsun. Ve bana altın getiriyorsun. Aradığım şey altın değil. Ve eğer senin istediğin altın ise asla öğrencim olamazsın. Diğeri, altın umurumda değil diye karşılık verdi. Bu paralar seninle çalışmayı ve ne kadar istediğimin bir kanıtı sadece. Bana sanatı öğretmeni istiyorum. Taşa giden yolu senin yanında yürümek istiyorum. Paracelsus ağır ağır şu sözleri söyledi. Yolun kendisi taştır zaten.
Çıkış noktası taştır. Eğer bu sözleri anlamıyorsan henüz anlamaya başlamadın demektir. Attığın her adım dünya ötesi hedefin kendisidir. Diğeri endişeyle baktı, farklı bir sesle şöyle konuştu. Ama böyle bir hedef var mı? Paracelsus güldü. Benim düşmanlarım ki sayıları aptal insanların sayısından az değil. Böyle bir şey olmadığını ve benim sahtekar olduğumu söylüyorlar. Benim bildiğim bir yol olduğu. Kısa bir sessizlikten sonra diğeri şöyle dedi. Bu iş yıllar sürecek olsa bile seninle yürümeye hazırım. Çölü geçmeme izin ver. Gök cisimleri oraya girmeme izin vermese de vaat edilmiş toprakları hiç değilse uzaktan görmeme izin ver. Yola çıkmadan önce bana bir kanıt göstermeni istiyorum. Paracelsus endişeli bir şekilde ne zaman diye sordu. Öğrenci kesin bir kararlılıkla şimdi diye cevap verdi. Konuşmaya Latince ile başlamışlardı. Şimdi ise Almanca konuşuyorlardı. Genç adam gülü havaya kaldırdı. Çok iyi bilinir ki dedi, bir gülü yakıp sanatın sayesinde onu tekrar var edebilirsin. Bu mucizeye şahit olmama izin ver. Senden tek istediğim bu. Karşılığında sana tüm hayatımı vereceğim. Çok safsın dedi üstad. Saflığa ihtiyacım yok. Benim istediğim inanç. Diğeri ısrar etti. Kesinlikle saf değilim. Çünkü kendi gözlerimle bir gülün yok olup tekrar ortaya çıkışını görmek istiyorum. Paracelsus gülü eline almıştı ve konuşurken onunla oynuyordu. Sen safsın dedi. Bu gülü yok etmeye gücüm yeter mi diyorsun? Öğrenci, onu yok etmeye herkesin gücü yeter dedi. Yanılıyorsun. Yani sen herhangi bir şeyin hiçliğe iade edilebileceğine mi inanıyorsun? Cennette ilk Adem'in tek bir çiçeği ya da ot yaprağını yok edebildiğini mi sanıyorsun?
Cennette değiliz. Burada ayın altında her şey ölümlü dedi delikanlı inatla. Bu sırada Paracelsus ayağa kalkmıştı. Cennette değilsek başka neredeyiz o halde? İlahi gücün cennet olmayan bir yer yaratabileceğine inanıyor musun? Felaket. Cennette yaşadığımızın farkında olmamak değil midir sence? Öğrenci meydan okurcasına bir gülü yakabilirsin dedi. Şöminede hala ateş var dedi Paracelsus. Eğer gülü ateşe atarsan onun tükenip yok olacağına ve gerçekte ondan sadece küller kaldığına inanacaksın. Sana gülün sonsuz olduğunu ve sadece görüntüsünün değişebileceğini söylüyorum. Aslında gülü tekrar görebilmek için bir kelam etmem yeter de artardı. Öğrenci şaşkınlıkla bir kelam mı dedi. Tüp borular tıkalı ve imbikler toz içinde. Gülü tekrar ortaya çıkarmak için ne yapacaktın? Paracelsus üzgün bir ifadeyle ona baktı. Tüpler tıkalı diye tekrarladı ve imbikler tozlu, toprak içinde. Uzun süren yolculuğumun bu aşamasında farklı enstrümanlardan faydalanıyorum artık. Diğeri şeytanlık ya da alçak gönüllülükle bunların ne olduğunu sormaya cesaret edemem dedi. Gökyüzünü ve yeryüzünü ve içinde bulunduğumuz ama işlediğimiz günahlar yüzünden bizden uzaklaşan cenneti yaratmak için ilahi gücün kullandığı enstrümandan bahsediyorum. Kabala'nın ilmini bize öğreten kelamdan bahsediyorum. Öğrenci soğuk bir ifadeyle şöyle dedi. Senden bana gülün yok oluşunu ve dirilişini gösterme lütfunu istiyorum. Bunu imbiklerle ya da söz ile yapman fark etmez benim için. Paracelsus düşündü. Hemen sonra şöyle söyledi. Eğer bunu yapsaydım, gözlerini büyüleme marifetiyle ortaya çıkarılmış bir görüntü olduğunu söyleyecektin. Bu mucize sana istediğin imanı vermeyecekti. Bırak artık şu gülü.
Her zamanki kaygılı ifadesiyle genç adam ona baktı. Üstad sesini yükselterek şöyle dedi. Ayrıca sen kim oluyorsun da bir üstadın evine gelip ondan mucize gerçekleştirmesini istiyorsun? Böyle bir ama armağanı hak edecek ne yaptın? Öbürü titreyerek karşılık verdi. Hiçbir şey yapmadığımı biliyorum. Senin gölgende yıllar boyu sürecek çalışmalarım adına senden külleri ve sonra tekrar gülü görmeme izin vermeni istiyorum. Başka hiçbir şey istemeyeceğim. Gözlerimin tanıklığıyla iman edeceğim. Paracelsus'un masasının üzerine bıraktığı kanlı canlı gülü kaptığı gibi ateşin içine attı. Gülün rengi kayboldu ve geriye sadece biraz kül kaldı. Sonsuz gibi gelen bir an boyunca öğrenci sözcükleri ve mucizeyi bekledi. Paracelsus'tan çıt çıkmadı. Tuhaf bir açık yüreklilikle şöyle söyledi. Basil'in tüm doktorları ve eczacıları benim sahtekar olduğumu söylüyor. Belki de doğruyu söylüyorlar. Eskiden güldü, şimdi külleri orada ve tekrar güle dönmeyecek galiba. Bu besbelli. Delikanlı utandı. Paracelsus bir şarlatan ya da bir hayalperestti ve hiç hakkı olmadığı halde onun kapısına gelip meşhur sihirli güçlerinin masal olduğunu itiraf etmeye zorluyordu onu. Diz çöküp şöyle dedi. Affedilmez bir şekilde davrandım. Yüce Efendimizin inananlardan beklediği imana sahip değildim. Bırak, küller olduğu gibi kalsın. Daha güçlü olduğumda döneceğim, öğrencin olacağım ve yolun sonunda gülü tekrar göreceğim. Gerçek bir duygusallıkla konuşuyordu ama duygusallığı ona esinleyen şey bu kadar saygı duyulan, belki bu yüzden çok sataşılan, bu kadar tanınmış olmasına rağmen aslında bir hiç gibi görünen yaşlı üstad olmuştu.
Kim oluyordu da küstah ellerini oraya maskesini düşürmek için, o güçsüzlüğünü göstermek için gelmişti. Paraları orada bırakmak, ona sadaka vermek gibi anlaşılabilirdi. Çıkmadan önce hepsini aldı. Paracelsus merdivenlere kadar ona eşlik etti ve bu evde her daim hoş karşılanacağını söyledi. İkisi de bir daha görüşmeyeceklerini biliyordu. Paracelsus yalnız kaldı. Lambayı söndürmeden ve emektar koltuğuna oturmadan önce avucunun içindeki bir tutam hafif külü karıştırıp alçak sesle bir kelam etti. Gül tekrar ortaya çıktı. Evet, hikayemiz bu şekilde. Çok güzel bir öykü gerçekten. Ve bu hikaye bana inancın ne kadar değerli bir şey olduğunu anlatıyor. Bilmiyorum sizler de sevdiniz mi? Bu Babil kitaplığı gerçekten çok özel bir kitaplık ve içinde muhteşem şeyler var. Ben sizinle sadece bir tanesini paylaştım. İnsanların bir şeye inancının olmasının ne kadar değerli olduğunu az önce söylemiştim. Bu hikayemizde de aslında üstadın yanına gelen ve yanında çuvalıyla, paralarıyla ve hayatını ona adayacağını söyleyerek gelen gencin bir kanıt istemesi aslında o kişiye ne kadar inançsız olduğunu gösteriyor bir şekilde. Biz de hayatımızda bazen bunu yapıyoruz aslında. Çok inancımızın olduğunu, çok inandığımızı söylediğimiz kişilerle bazı şeyler yaşarken o inancımızı sınıyor karşı taraf belki bazen de biz sınıyoruz insanları. Aslında o kadar inanmadığımızı görüyoruz. Gerçekten inanmıyoruz. Çünkü sınıyoruz. İnandığın şeyi sınamazsın. Ben öyle düşünüyorum en azından. İnandığın şeyleri sınamayacağına göre, kalben ona inanacağına göre ondan bir kanıt da istemezsin. Bir şey kanıtlamasına gerek de yoktur. Ben bu şekilde bir ilişkinin çok zor olacağını da düşünüyorum açıkçası. Sanırım sadece Allah'la aramızda var bu.
Hiç kanıt beklemiyoruz. Kalben inanıyoruz ve direkt bu inançla yaşıyoruz. Ama bir üstada, bazen bir öğretiye, bazen bir sevdiğimiz insana inanıyorsak eğer bence kanıt da aramamalıyız. Onun kanıtlamasını beklememeliyiz diye düşünüyorum. Hikayenin sonunda üstattan böyle bir hareket çok güzeldi. Külü aldı, bir kelam etti ve gül oldu. Ama benim en çok dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi de şuydu. Öğrenci dilemişti. Bir öğrencim olsun istemişti. Ama o öğrencinin gelme şekli de çok hoş. Bir akşam vakti kapı çalınıyor ve bir öğrenci geliyor. Bazen bir şeyleri dilerken de dikkatli olmak lazım diye düşünüyorum. Dilediğimiz şey acaba gerçekten istediğimiz şey midir? Bu da bir dipnot diyebilirim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu benim ilk canlı yayınım. Daha önce bir deneme yapmıştım ama çok da başarılı olamamıştım. Umarım sevmişsinizdir. Sizlerle tekrar yeniden başka bir öyküde. Aslında ben çocuklara masal da anlatıyorum. Ve belki profilimde de görmüşsünüzdür. Öğrencilerimle de çok güzel paylaşımlarım oluyor. Onları da paylaşıyorum. Bir ilkokul öğretmeniyim bu arada. <laughs> Hikaye anlatmayı, seslendirmeyi ve masal anlatmayı da çok seviyorum. Umarım burada farklı masallarla, ki bence masalların yaşı yok bu arada. Çünkü çok kadim bilgiler bunlar. Çok imbiklerden böyle süzülmüş, gelmiş ve günümüzde masal diye anlatıyoruz ama hepsi bir büyük öğretilerin sonunda bu hale gelebilmiş. Onları paylaşmak istiyorum sizinle. Bu şekilde hikayelerde paylaşmak istiyorum. Tekrar buluşmak üzere. Hepinize öpüyorum. Umarım bir dahaki sefere çok daha farklı şeylerle beraber oluruz. Ha, bu arada yorumlarınızı ve beğenilerinizi de tabii ki istiyorum. Çünkü onlar çok değerli benim için. Sizlerin düşünceleri de çok değerli benim için. Bu kadar. Görüşmek üzere.